Sarsıntı olmamasına rağmen sallanıyormuş gibi hissediyor musunuz? Bu durum hayalet deprem algısıdır. Hayalet deprem algısı, depremin ardından gerçek bir sarsıntı olmamasına rağmen sallanıyormuş gibi algılanmasıdır. Bu durum genellikle depremi yaşayanlarda artçı sarsıntıların devam ettiği zamanda ortaya çıkmaktadır. Bu his, vücudumuzun denge mekanizmasıyla ilişkilidir. Deprem esnasında iç kulak, gözler ve bacaklar gibi dengeyi sağlayan sistemler aktifleşir. Deprem sonrasında ise bu sistemler alarm durumunda kalmaya devam edebilir. Dolayısıyla, beyin bir çeşit savunma mekanizmasıyla bu hissi sürdürebilir. Depremin yol açtığı şok nedeniyle bu durumun birkaç gün veya hafta sürmesini normal karşılasak da geçmemesi halinde bu hisle baş etmek için duyguları ifade etmek, yaşanan bu algının normal bir tepki olduğunu kabul etmek, rahatlama yöntemlerini denemek ve ihtiyaç duyulması halinde bir uzmandan destek almak önemlidir. Bu durumda akupunktur, vücuttaki enerji akışını düzenleyerek anksiyete ve stresi azaltmaya yardımcı olur. Hayalet deprem algısıyla başa çıkmada tamamlayıcı bir yöntem olarak faydalı olacaktır.